Merhaba arkadaşlar, on beş Eylül Cuma iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan Süper Banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat yirmi ikide Fransa'da Paris Saint Germain'le Nice karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Paris Saint Germain oynadığı son karşılaşmada Lyon'u dört bir, Lens'i üç bir yenmiş, Toulouse ile bir bir, Lorient'le sıfır sıfır berabere kalıp deplasmanda Jeonbuk'u üç sıfır mağlup etmişti. Nice'in form durumuna baktığımızda Strasbourg'u iki sıfır yenmiş, Lyon'la sıfır sıfır, Lorient'le bir bir, Nice'le Lille karşılaşması bir birlik beraberliklerle sonuçlanmış. Kendi evinde ise Fiorentina'ya iki bir kaybetmişti Nice. Paris Saint Germain'le Nice arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu dört buçuk alt. Saat yirmi ikide İspanya'da Rayo Vallecano ile Alaves karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Rayo Vallecano oynadığı en son karşılaşmada Alcorcon'la iki iki berabere kalmış. Betis'e bir sıfır, Atletico Madrid'e yedi sıfır, Granada'ya iki sıfır mağlup olmuş. Deplasmanda Almeria'yı ise iki sıfır mağlup etmişti Rayo Vallecano. Alaves'in form durumuna baktığımızda Valencia'yı bir sıfır yenmiş, Getafe'ye bir sıfır yenilmişti. Sevilla'yı dört üç yenip Cadiz'e bir sıfır, Burgos'a ise iki bir kaybetmişti Alaves. Rayo Vallecano ile Alaves arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça